Merhaba Kent Eğitim Koleji öğrencileri. Evet, bugün sizlerle optik yanılsama çalışması yapacağız. Ee, çok güzel görünüyor ve çok zor görünüyor dediğinizi duyar gibiyim ama çok zor bir çalışma değil. Kesinlikle seviyenize uygun bir çalışma. Gene ilk konularımızdan başlayarak nokta ve çizgiye atıf yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi e, malzemeleri sunmak istiyorum. Evet, optik yanılsama çalışmamızın malzemeleri otuz santimlik cetvel, evet, ince uçlu keçeli ya da pilot kalem, herhangi bir renk olabilir ve kurşun kalemle silgi çizim yapabilmemiz için. Şimdi çalışmamızın ilk aşamasına geçelim. Öncelikle otuz santimlik cetvelimizi alıyoruz ve doksan derecelik dik açıyla kağıdımızın kenarını baz alarak bir kare oluşturacağım. Ben bunu kare şeklinde yaptım. Öğrencilerime de bu şekilde yaptırdım ama üçgende yaptırdım. Çok güzel sonuçlar veriyor. Dairede çok güzel sonuçlar veriyor. Kesinlikle istediğiniz hemen hemen her geometrik şekilde bu optik yanılsama çalışmasını uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi hemen kare oluşturacağım. Ben burada ufak bir modül örneğini yapacağım sizin için. Şu şekilde on iki santimlik bir kare yapıyorum. on iki çarpı on iki. Cetvelimin doksan derecelik dik açısından yararlanıyorum. Evet, on iki üzerine işaretliyorum. Evet. Ardından birleştiriyorum. Şimdi de oluşturduğum karenin üzerinde bir buçuk santimden işaretlemeler yapacağım. Evet, bir buçuk, bir buçuk şeklinde ölçerek işaret koyuyorum. Şöyle. Evet. Şimdi bunu kağıt, karenin dört bir kenarına bir buçuk santimden bölüyorum. Sonra devam ediyoruz. Evet sevgili öğrenciler, şimdi ne yaptık? Karemizi oluşturduk. Karemizi bir buçuk santimden böldük. Şimdi yapacağımız şey karemizin içine iki tane farklı noktaya rastgele iki tane atış yapmak. Ne demek atış yapmak? Biraz yakından çekebiliriz. Mesela ben karemin bir burasına bir de birbirine çok yakın olmayacak şekilde ve kenara da çok yakın olmayacak şekilde iki nokta baz aldım. Evet, ilk yapacağım şey buna birinci noktam diyebilirim. Buna ikinci noktam. Cetvelimin yardımıyla, şeffaf cetvel diye özellikle söylüyorum ki yapacağımız işlemi görmemiz açısından. Her bir buçuk santimden kenardan merkezime geliyorum. Evet, her bir buçuk santimlik kenar çizgimden, şey noktamdan merkezime doğru ilerliyorum. Evet, bunu öncelikle bütün kenarlar için, bütün kenarlar için tek noktaya, birinci noktaya geliyoruz, tamamlıyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, son çizgimi de çiziyorum ve bitti. Şimdi yapmamız gereken ise bu birinci noktamızda bütün kenarlardan birinci noktamıza geldik. İkinci işlemimizde ikinci noktamıza bütün kenar, kenarlardan gelmek. Şimdi hemen aynı bir buçuk santimlerden ne yapıyoruz? İkinci noktamıza geliyoruz. Üst üste gelecek şekilde bütün etrafını bu şekilde dolaşacağız. Aynı bir buçuk santimler kesişerek ikinci noktamızı ziyarete gelecek. Evet, bunu bu şekilde tamamlıyoruz. Birinci noktama da, ikinci noktama da etraftaki bütün bir buçuk santimlik noktalarımdan, işaretli yerlerden cetvel yardımıyla ulaştım. Şimdi ise renklendirme aşamasına geldi. İlk yapmamız gereken şey kıyı şeridinden başlamak. Ne yapacağız? Şu kıyıda yer alan üçgenlerden renklendirmeye başlıyoruz. Ancak aynı e, satranç tahtasındaki gibi asla yan yana gelmeyecek şekilde renklendireceğiz. Siyah ve beyaz yan yana gelmeyecek şekilde. Evet, hep bunu göz önünde bulundurarak renklendireceğiz. Ne yapacağız? Bir siyahtan sonra siyah gelmeyecek. Siyahtan sonra beyaz. Siyahtan sonra beyaz şeklinde. Gene aynı siyahtan sonra beyaz olayını yan yana giderken de yapacağız. Hem bu tarafa doğru giderken hem bu tarafa doğru giderken. Siyahtan sonra beyaz, siyahtan sonra beyaz şeklinde. İşte bu e, dama taşı gibi renklendirmeyi burada uygulayacağız. İstediğiniz bir renk olabilir. Pilot kalem olabilir. Önce kenarlarını çizerek, ben biraz hızlı yapıyorum ki siz bu aşamayı görün diye. Evet, bu şekilde önce kıyı şeridini boyadım. Şöyle düşünün. Evet, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz. Şimdi bunu ileri doğru giderek yapmayı deneyeceğim. Siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz şeklinde. Evet, bu yöne doğru giderken de aynı ritmi yakalayacağız. Sadece noktalarımın birbirine çok yakınlaştığı, kesiştiği yerlerde bazı aksilikler olabilir. Ama bunlar da zaten bizim neyimizi oluşturacak? Gözümüzün optik yanılsamasını oluşturacak. Bunlarda da bir sıkıntı olmaz yani. Evet. Gördüğünüz üzere hem bu yöne doğru giderken, bu noktaya giderken, evet şurayı da boyayalım. Ondan sonra sayalım.
Evet. Mor, beyaz, mor, beyaz, mor, beyaz, mor, beyaz, mor, beyaz şeklinde gidiyor. Aynı şekilde bu noktaya giderken de mor, beyaz, mor, beyaz, mor, beyaz. Bu şekilde renklendirmeye devam edeceğiz. Evet sevgili öğrencilerim, ben renklendirmeye bu şekilde devam edeceğim. Bu çalışmamı bitireceğim. Sonra da mor kartonla paspartu yapacağım etrafına. beş santimle beş santim olan bir karenin içine bunu yapıştıracağım. Bitmiş hali optik yanılsamamızın bu. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.